Herkese merhaba arkadaşlar.
Beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Kanalıma hoş geldiniz.
Hepsini ez ve geç.
Bugün sizlerle beraber yine Saber serimizi ligin kalan son gününde tam gaz devam ettireceğiz.
Minyonlar doldu. Birlikte kazanacağız.
Her seçimin bir sonucu vardır.
Bir tane arkadaşımız feedleyeceğiz dedi. Sebep olarak da karşı tarafa Allah'ın lütfu, bizim tarafa da Allah'ın cezası olarak atfettiği için. Bakalım nasıl bir maç çıkacak.
Rakip turuncuyu alıyor.
Takım her şeyden önce gelir.
Merak ediyorum.
İlk kan.
Ben fed yazıyor arkadaşlar. <clears throat> Sebep de yok. Yani bir anda durduk yere yazmaya başladı. Hani böyle bir tartışma vesaire de olsa diyeceğim ki lan hakikaten bir tartışma oldu. Tartışma da yok.
Önce düşün, sonra harekete geç.
Yani yazmak için yazıyor sadece. Şimdi bak şaka yapıyorum yazdı. İnsanlar ruh halinde problem mi var ülke olarak anlayamıyorum.
Ne gerekiyorsa yapın.
Evet, dakika bir otuz olmadan dört olmam lazım.
Koridorları temizle.
Ve oldum. <clears throat>
O kaza tüm şehri değiştirdi.
Evet, şimdi hemen bir üst yapalım.
Geri çekil.
Ha gayret. Ha gayret, beni bekle.
Takım arkadaşın katledildi.
Beni bekle. Canımın içi, hata yapma.
Bir düşmanı katlettin.
Ah, onu da keserdim de jiletim iki tane kaldı arkadaşlar. Riske atmak istemedim.
Saldır!
Her seçimin bir sonucu vardır.
Şimdi şuradan bir adam görür müyüm diyeceğim de gelmedi. Bir, iki, hop ve öldün.
Önce işte yakaladım.
Yardımsız skor.
Tamam.
İyi oyundu.
Taktım. Hadi sana bir bay bay. Aa, hızlı hızlı buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya
Toplan!
O kaza tüm şehri
gel, buraya gel.
Tamam.
Aşağıdasın Fredrin, gördüm seni.
değiştirdi.
Hızlı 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 hızlı. Buff vermemiz gerekiyor acil adama. Çok güzel.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Çok güzel. Derken üstü öldü.
Rakip seviye dört oldu.
Şaka desin biri ya.
Oyun bozan.
O son sahnede aldı.
İyi oyundu.
Çok güzel.
İyi oyundu.
Çok güzel arkadaşlar. Derken önceliği Gökran'a vereceğim çünkü öndeyim. İtem almakla uğraşmayacağım. <clears throat>
Takım arkadaşın katledildi.
Derken öldü. Şunu hemen kesip geliyorum.
Toplan!
Yapacak bir şey yok. Kaçırdık onu. Arada böyle ufak tefek kaçırıklar olabilir diyecektim.
Takım her şeyden önce gelir.
Gel bana doğru bir kez daha.
Ne gerekiyorsa yapın.
Geri çekil.
Çok güzel. Ölme orada. Ölme. Sektirerek vuruyor abi.
Düşman katledildi.
Yapma. Sen de bir aradan çık hemen.
Teslim ol.
Tamam tatlım. Hadi aç ultini oraya. Aç ultin varsa. Nasıl yani? Ciddi misin?
Geri çekil.
Çık oradan. Süper. Derken lazer zaman olduğu gibi. Abi bu insanlar anlam veremiyorum ya. Cidden var yani. Yok abi ya. Bazen hani toynaklarıyla oynadıklarını düşünüyorum ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Vallahi bazen toynaklarıyla oynadıklarını düşünüyorum. Adamı görüyorsun ve hala orada devam ediyorsun ya. Neden anlamıyorum yani.
Takım her
Neden?
Düşman katledildi.
şeyden önce gelir.
Gerek var mı diye düşünüyorum buna. Hı hı, hayır. Arlott benimsin.
Toplan! Onları kesmemi bekle.
Ne gerekiyorsa yapın.
İyi oyundu.
Arlott nereden çıktı ya?
Harika oyun.
Martis.
İşte yakaladım. Her seçimin bir sonucu vardır.
Düşman katledildi.
Çok güzel. Hemen buradan da devam ederiz.
Düşman katledildi.
Koltuğu da alırsam.
O kaza tüm şehri değiştirdi.
Evet. Gökkıranım tamamlanmış oluyor arkadaşlar.
Takımın bir kule yıktı.
Şuradan hemen şuraya bir toplan attım.
Toplan! Anlaşıldı.
Önce düşün, sonra harekete geç.
Geri çekil. Tamam.
Risk atmayacağım. Evet, çarpımı da attım aldım. Süper, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et.
Toplan!
Seni teklemem için sebep ver bana.
Saldır!
Ha gayret, ha gayret, hadi.
Her seçimin bir sonucu vardır.
İçine girdi, süper. <laughs> Tam istediğim şey.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Al, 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 al.
Takım arkadaşın katledildi.
Devam et.
Teslim ol.
Sen bir aradan çık.
Seri katil!
İyi mi oldu şimdi, bunu anlayamadım. Ha, ne oldu? Midi de verdiniz.
Saldır!
Ne anlamı kaldı yani bu işin? Tam da beşinci dakika oldu yalnız.
Takım her şeyden önce gelir.
Hop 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 hop.
Saldır!
Ben kaçtım prenses. Bana sakın atak alma.
Anlaşıldı.
Şöyle hemen tekrar canımızı fullleyelim burada.
O kaza tüm şehri değiştirdi.
Toplan! Kuleniz yıkıldı.
Hemen hızlı reçik.
Ne gerekiyorsa yapın.
Derken bizim ha, Martis gerçi ölmüştü üstte, o yüzden alamadık. Şimdi bakın Leslie'yi seyredin. Geçmiş olsun.
Önce düşün, sonra harekete geç.
Franco gitti.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir şey yapamıyorum çünkü jiletim yok.
Takım arkadaşın katledildi.
İşte yakaladım.
Geri çekil.
Abi bir de üstüne şey çıkmış ya adam. Allah seni bildiği gibi yapsın, ne diyeyim ya. Şifa bastığını görmemiştim arkadaşlar. Ona rağmen çok ciddi vurduk orada.
Ne gerekiyorsa yapın.
Hala beni bekliyor. Geliyorum, bekle bekle orada kal diyeceğim ama bu sefer Martis deleniyor.
Saldır!
Martin seni on kere keser o adam.
Takım arkadaşın katledildi.
Abi anlam veremiyorum ya.
Kuleniz takım arkadaşın katledildi.
Neden yani, neden?
Saldır! Toplan! Takım arkadaşın katledildi.
Saldır!
Saldır! Ulti hazır değil.
Saldırı diyor. Tek başıma adama ne yapabileceksem. Ya harbiden bu insanlar çok zeki ya.
Toplan!
Bazen beyinlerinin yandığını düşünüyorum.
Sonra harekete geç.
Sen bir aradan çık. Devam. Ona hiçbir şey yapamam. Ama şu kaplumbağayı kesme açısından buff'ı da verdim. Bir tık daha iyi olur senin için diyeceğim. Allah beni tut ondan, beni tut ondan, beni tut ondan, beni tut ondan. Abi kucağına düştüm adamların ya. Ciddi misin ya? Çok az daha kasılmaya ihtiyacım var. Üçüncü iteme de çıkmış olduk ayakkabı beraber. Çünkü flash attı ama Angela'dan kaçabilmek zor bir tık. Evet, kaçamaz zaten. Hmm. İkinci kill de verdik. Derken bana buradan bir kule açma yolu gözüktü. Çok güzel.
Her seçimin bir sonucu vardır.
Geldim o yola. Gel bana gel gel. Angela'yı arkana almana değil gel. Ya senin hakkından ben gelirim. At bana o skillini. Aynen. Çok güzel. Ben de kollarımı açtım böyle bekliyordum seni. Keşke skill atsan da. Evet, ne yapacaksın sen? Seni kim alacak elimden? Ne oldu? Hadi oynat. Hadi at skill. Ne oldu hadi. Hadi oynat. Beni kesiyordun ya az önce, ne oldu? A D C'ye bakar mısınız? Of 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 of, ne diyeyim abi, ne diyeyim ya. Vallahi billahi yarım saattir açamıyor abi kuleyi. Yarım saat oldu. Ha, yarım saat oldu. Hala açacak abi o kuleyi. Berbat ötesi bir A D C ya.
Çık oradan çık. Çık artık yani ya. Yok abi ya. Yok abi ya. Hani iyi bir şey yaptığını falan mı zannediyor anlamıyorum ama. Hani bu oyunun amacı kule açmak abi. Yani burada gereksiz yere on kere ölüp de bir tane kule açmak değil. Etkili şekilde oynayıp bir kule açmak. Çok basit ya. Evet aldık, süper. Bu arada sistem yakalanmazdım da nasıl oldu onun anlam veremedim. Adamın gitti yardım etti abi. Kuleye vurdu duruyor ya. Kuleye sektirerek alacak adamları. Şaka desin biri ya. <laughs> Dümdüz gidiyor. Ölmek için gidiyor. Başka bir şey yok ya. Ha, başka bir şey yok. Sadece dümdüz gitme. Tek bildiği bu. Bu ne alaka oyuna şeref meref diyor ya. Bunun şerefle ne alakası var şu an? Şimdi mesela şuradan bir dönüş verebilir miyim diyeceğim. Yok. İçine gir. Yavaşlatmanı attım. Sen gittin abi, teşekkür ederim. Ya al onu, al onu, al onu. Aldım, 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 aldım ve çıktım oradan. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok güzel. Çok güzel abi. Çok güzel. Bunu da aldım. Aradan çıkarttım. Tertemiz. Elimden geleni yapıyorum ama arkadaşlar bu kadar dediğim gibi. Yani <laughs> yani Şanlı Mistik Ligi diye bir şey yok arkadaşlar. Aslında ben size doğru ismini söyleyeyim. Epic Ligi, Şanslı Mis-, Şanlı Mistik Ligi. Hani Efsane Ligi de ee, artık hani Şanlı Mistik'in bir üstünde ne vardı tam ismini unuttum ama o, o lig yani. Yoksa beş par etmez oyuncuların hepsi abi burada. Ben inanıyorum ki Epic Ligi'ndeki arkadaşlar bunlardan daha faydalı, daha sağlıklı, daha akılcı oynar. Bak abi bak. Bak abi bak. Şaka gibi bir şey ya. Sen nereden geldin ya? Sen nereden geldin yine ya? <laughs> Of, ona hızlı koşuştu öyle. Ona hızlı koşuştu öyle. Yanlış ulti atan Martis. Neyse, kötünün iyisi abi, yapacak bir şey yok. Hiç yoktan ulti atabiliyor. <laughs> Diğeri gibi dümdüz yürümüyor. Bak abi aşağı bakın. Allah rızası için. Öldü. Hangi gerekçeyle gitti onu bilmiyorum. Zaten Lord orada açıyordu o kuleyi.
Girdi ve öldü. Olay bu. Scoreboard bir altı rezalet. dört altı. Ee, yani yine rezalet. ikiye yedi berbat ötesi A D C'ye göre. Ve asistlere bakın arkadaşlar. Şaka gibi. Kimse birbirinin killine değinmemiş bile yani oyunda. Zaten oyunda Angela olmasa karşı taraf şu an on kere bitmişti. Teşekkür ederim diyeceğim de kaçamıyorum. Aha, abi gördünüz mü? dört kişinin arasından bir kişi alıp çok rahat bir şekilde çıkabiliyorum. Helal diyeceğim. Helal diyeceğim. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. A D C arkadan devam ettir be. Heh, bir şekilde bir şeyler yap ya. Süper diyeceğim. Mortis de çok güzel açtı bu arada orayı var ya. Helal olsun adama. Yani helal olsun harbiden. Fight'ı ben başlattım orada. <laughs> Bilmiyorum. Bakalım. Böyle oyunlarda alıyor gözüyle bakıyoruz ama bir saniye sonra oyunun kaderi ne olacağı belli olmadığı için bir anda verebiliyoruz da. Gel buraya hemen bırak orayı. Oyunu bitiremezsin. Hala devam ediyor. Niye? Çünkü ölecek. Ölmeden duramaz abi orada. İlla gideceğim ben öleceğim diyecek orada. Israrla gidiyor abi. Bak ölmeye bak şimdi seyret. Biliyordum abi öleceğini. Biliyorum abi biliyorum. Biliyorum. Andavalı her yerde tanırım abi. Bak Aveli, Andavalı her yerde tanırım. Gel bana gel gel. Şurada görüş vereyim. Fredrin geldi. Ben arkadan bir tık böyle ayıklayacağım. Alacağım aldım. Çarpanı attım. Aldım çıktım. Tamam. Hepsi bende şu an. Süper. Beni kovalamayı tercih olarak görmedi yumurta kafalı. Çünkü oyun bitecek buradan. Süper. Ha gayret, ha gayret, ha gayret, ha gayret. Bir tık daha oynat. Lan ulti atmak ne oğlum? <laughs> Ulti atmak ne? Sen şaka mısın? Şaka mısın sen yani? A D C'ye bakın arkadaşlar. A D C hala farm itiyor abi. A D C'ye bakın A D C. Şaka desin biri. Bak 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 bak. Gereksiz oynayışa bak bak. Bak oto skill ya. Tamamen oto skill ya.
Ne diyeyim abi? Bir şey diyemiyorum. <laughs> Dümdüz oynuyor abi ya. Karşı taraf bundan da berbat ya. Bak bak. Hadi it bakalım. İtebilecek misin? İtme de yok. Heh, şükür aklına geldi. Hadi. Ha gayret aklına geldi. Helal. Ha gayret mükemmel. <laughs> Ne diyeyim abi? Dümdüz yürüyorlar ya. Şuraya bakın abi. Oh, bomboş flash ulti atan bir F R. Çok merak ettim. Diyeyim. Arkadaşlar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yani mod düşürücü bir oyundu bence. Çok böyle hani hevesli oynadığım bir oyun değil. Çünkü gördünüz az önce, anlatmaya gerek yok. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Hepinize keyifli seyirler.